Biz de bunu dile getiriyoruz.
Bu kadar. Peki son söz.
Çok şey yapmıyoruz. Son söz. Ne yapalım son söz?
Vallahi söyleyin son sözünüzü. Bilmiyorum.
Şiirle kapatayım isterseniz. Renk katar mı programımıza?
O gün bugün var mı?
Ya o gün bugün ne yapalım? Literatürden kaldıracağız mı?
Hayır yani ben söyledim.
Neyse ben okuyayım da bulursanız siz de bir şeyi bundan da bir kız çıkar mı?
Hayır, söylendikten sonra geriye dönüşü yok bunun canlı yayın.
Döner döner, merak etmeyin.
Peki buyurun.
Burası Türkiye. Biz de Türk'üz, Türk. Bu memleket bizim. Bu vatan bizim. Bu toprakta doğduk, burada büyüdük. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. 1071 Malazgirt'ten bir gedik, açıp girdik bu toprağa yurt dedik. Bedel ise bedelini ödedik. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Türkiye'ye neden Türkiye denmiş? Bu isim bu yurda gökten mi inmiş? Demek ki apaçık bedel ödenmiş. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Bedeli sayısız şehit olmuş can, bedeli bayrağı al eyleyen kan. Ne isterse verdik bizden bu vatan. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Laz da benim, Çerkez de ben, Kürt de ben. Bunlar aza, bunlar el kol, Türk beden. Ağzı olan konuşmasın bilmeden. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Mülayim bulup da Türk'teki huyu, kuyu kazmasınlar ardından kuyu. Kabarmasın Türk'ün ayranı suyu. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Kimse şaşırmasın, kimse şaşmasın. Bağrımda barınan yılanlaşmasın. Türkiye'de Türk'ün sabrı taşmasın. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Bırakın yılanı en küçük böcek, bu toprakta yaşıyorsa bilecek. Türkiye Türklerin yurdu diyecek. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. Ey Arif, bazısı demiyor ama, der kardeş, dert etme, hiç düşme gama. Seve seve dedirtiriz adama. Bu memleket bizim, bu vatan bizim.
Peki.